Bu dersimizde altıncı sınıfa ait metin türleriyle ilgili soru çözümü yapıyoruz. Hemen başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi bilgilendirici bir metindir? Bilgilendirici bir metin neydi? Onu hatırlayalım öncelikle. İçeriğinde bilgi verme amacı varsa, yer zaman unsurlarına yer vermiyorsa, bir olay yoksa, kahramanlar yoksa bu metin türü bilgilendirici metine götürürdü bizi. Bakalım hemen. A şıkkı. İmece gününde kızlar, delikanlılar en güzel giysilerini kuşanmışlardı. Bakın kahramanları görürüz. Kızlar var, delikanlılar var ve bir olay var. Köyün içinde biri dolanıyor, İmeceye diye bağırıyordu. Herkes İmece'ye hazırlanıyordu derken yola çıktık. Burada kahramanlar olduğunu görüyoruz, bir olay yaşandığını görüyoruz. Dolayısıyla bu hikaye edici bir metne giriyor. Bu sebeple bunu eledik. B şıkkı. Sıcak bir yaz günüydü. Bakın daha ilk cümleden bunun hikaye edici bir metin olduğunu anlayabiliyoruz. İçinde kahramanlar var. Arı neşeli neşeli uçuyordu. Kahramanımız arı uçuyormuş. Papatya onu hayranlıkla izledi ve arıya şöyle dedi. Arı kardeş, ne kadar güzel uçuyorsun. Bir gün beni de uçur. Yine kahramanımız var. İster hayal ürünü olsun, ister gerçek hayatta yaşanabilecek nitelikte olsun. Bu da yine neye girecektir? Bir olay ve kahramanlar olduğu için hikaye edici bir metindir. C. Günümüzde kirlilik en büyük çevre sorunlarından biridir. Hmm, bakın çevre sorunlarıyla alakalı bir bilgi verdi. Kirliliğin yol açtığı en kötü sonuçlardan biri de asit yağmurlarıdır. Bize bilgi vermeye devam ediyor. Bu yağmurların etkisiyle ormanlar yok olabilir, göllerdeki canlı türleri tükenebilir. Açıklama yaptı, bu konuyla alakalı bilgiler verdi. Dolayısıyla burada bilgilendirici bir metin var. Hikaye edici bir metin yok. Çünkü içinde olaylar, kahramanlar olmadığı için hemen cevabın C olduğunu anlıyoruz. D şıkkına da bakalım. Pişekar. Aman birader, bir tarafında bir sakatlık falan yok ya inşallah. Kavuklu. Yok İsmail, birdenbire ne olduğunu anlayamadım. Zaten konuşma çizgilerini ve alt alta yazılı kahramanları görüyorsak bunun tiyatro tarzında yazılmış bir metin olduğunu görürüz. Tiyatro tarzında yazılmış bir metin de yine neye girer? Hikaye edici metne girer. O sebeple cevabımız C şıkkı. Hemen diğer soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisi yay ayraç içinde verilen türde yazılmamıştır? A şıkkı, bakın alt alta yazılan kahramanları görüyorum, konuşma çizgisini görüyorum. Bu ne olmalı? Tiyatro olmalı. Hey durun bakalım, buyur kumandan, ne yapıyorsunuz burada? Cepheye, Türk ordusuna cephane taşıyoruz. Allah emeğinizi zayi etmesin bacım, sizin hakkınız ödenmez. Komutanın gelinin arasında geçen konuşma anlatıldığı için bu metnin türü tiyatro, konuşma çizgilerini görüyoruz. Dolayısıyla bu doğru. B şıkkı, İçimiz çirkinse sırmalar giysek süslenemeyiz. Kabalığa, budalalığa gönül vermişsek insan erdemlerine ulaşamayız.
Kişi ancak kalbiyle güzel olabilir. İçindeki zenginliklerle insanların kalplerini kazanabilir. Yazar burada herhangi bir konuda duygu ve düşüncelerini samimi bir şekilde dile getirmiş. Dolayısıyla bir haber yazısı değil olamaz. O sebeple bu yanlış eşleştirilmiş. Bu metnin türü deneme ya da sohbet tarzında yazılmış bir metin türü olmalı. Haber yazısı olamaz. C şıkkı. Bir varmış bir yokmuş. Tekerlemeyle başlıyorsa bizi masala götürecekti. Bir zamanlar çocukların içinde neşeyle oynadıkları bir bahçe varmış. Bu bahçe yıllardır ortalarda görülmeyen bir deve aitmiş. Bakın olağanüstü unsur var. Günlerden bir gün dev geri gelmiş. Metnin türü masal olacak. Doğru eşleştirilmiş. Keçinin biri bir gün, keçinin biriyle başlıyor, bir hayvanla başlıyor. Bir hayvana kişileştirme yaptıysa muhtemelen metin türü fabl olacaktır. Bir gün sürüsünü bir yana bırakmış, bir başına otlaya otlaya çekip gitmiş. Hain kurt kaçırır mı? Hemen görmüş keçiciyi. Hah işte ağzıma layık bir lokma, yaşasın demiş. Keçicik bakmış ki kurtuluş yok. Eh ne yapalım, madem ölüm kapıya geldi, bari önce biraz kaval çal da neşeleneyim demiş. İki tane hayvana insana ait özellikler verilmiş, konuşturma ve kişileştirme sanatına başvurulmuş. Metin türü fable'dır. Fable'lar için ne demiştik? Bir öğüt verir, hayvanlar konuşturulur, insanlara ait özellikler hayvanlara ya da bitkilere verilir demiştik. Evet, şimdi diğer soruya bakalım. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Lisedeki edebiyat öğretmenimiz Sabahattin Eyüboğlu bir gün Ankara'daki şairleri ve yazarları okulumuza getirmişti. Açık oturum benzeri bir edebiyat gecesi yapıldı. Cahit Sıtkı Tarancı başta olmak üzere bütün şairler şiirlerini okudular. Edebiyat konuları üzerine tartıştılar. Daha sonra bize de şiir okuttular. İlk şiirimi okurken şaşırıverdim. Öyle utandım ki kıpkırmızı kesildim. Cahit Külebi, zararı yok, bende de olur böyle, İnsan unutabilir. Hiç belli etmeden geçirivereceksin deyince rahatladım ve başka bir şiir okudum. O zaman alkışladılar. Lisedeki edebiyat öğretmenimiz Sabahattin Eyüboğlu. Ünlü şahsiyetler var. Bir gün diyor, bakın ne yaptı burada? Geçmişe gitti. Geçmişe gidip bir kesiti anlatıyor. Bir gün Ankara'daki şairleri ve yazarları okulumuza getirmişti. Geçmişe gidip kendi hayatında önemli bir yere sahip olan bir dönemi, bir kesiti anlatıyorsa metnin türü ne olacaktı? Anı olacaktı. Ünlü şahsiyetleri barındırıyorsa eğer bu anıda edebi anı diyebilirdik. Ve bakın şuradan da kendi hayatında bir iz bıraktığını anlayabiliyoruz. İlk şiirimi okurken şaşıverdim. Öyle utandım ki kıpkırmızı kesildim. Hani bu hadise onun için belki çok önemli idi. Bu iz bıraktı. Buradan onu anlıyoruz. Önemli şahsiyetler var. Geriye dönüp bir dönemi, bir kesiti anlattı. Geçmişe gitti. Dolayısıyla metnimizin türü anı olacak. Diğer soruya bakalım.
Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Kuzey Kutbu'nda son dokuz ayda Türkiye kadar buzul eridi. Hmm, bakın ilk giriş cümle nasıl başladı? Nesnel bir cümleyle başladı. Bir bilgi verdi, sayısal ifadelerden yararlandı ve kamuoyunu ilgilendiren önemli bir mesele. NASA'nın araştırmalarına göre Kuzey Kutbu'ndaki buzullar eskisinden daha hızlı eriyor. NASA'nın iki bin dört ve iki bin beş uydu verilerine göre Kuzey Kutbu'nun tüm yıl boyunca kalan daimi buzulları yüzde on dört oranında azaldı. NASA uzmanları bunun Türkiye'nin yüz ölçümü kadar bir buzul kütlesinin erimesi anlamına geldiğini belirtiyor. Cümlelere baktığımız zaman nesnel olduğunu, bilgi verme amacı olduğunu görüyoruz ve toplumu ilgilendiren önemli bir hadisenin paylaşıldığını görüyoruz. O sebeple bu metnin türü masal, hikaye, anı olamaz. Kesinlikle nedir? Haber yazısıdır. Toplumu ilgilendiren bir mesele nesnel cümlelerle bize aktarılıyorsa, dikkat çekici içeriğe sahipse, toplumun her kesimine hitap ediyorsa bu metnin türü haber yazısıdır. Diğer soruya bakalım. Bu metnin türü aşağıdakilerden hangisidir? Bilgi ağacım, sevgili dergim. Bilgi ağacım, sevgili dergim neyle başladı, dikkatinizi çekti mi? Bir hitapla başladı. Sevgili anneciğim, sevgili öğretmenim, saygıdeğer müdürüm, bunları görüyorsak bir hitap cümlesi olduğunu anlıyoruz. Seni okurken çok eğleniyorum. Bana ve tüm okuma meraklılarına dünyanın farklı köşelerinden bilgiler sunuyorsun. Derslerime başarı, bilgilerime bilgi katıyorsun. Seni çok seviyorum. Başka bir sayında yazılarımı ve yaptığım resimleri görmek dileğiyle. Hoşça kal. Birbirinden uzakta bulunan iki kişinin birbirine duygu ve düşüncelerini anlattığı yazı türü ve hitapla başlıyorsa bu metin türümüz mektup olacaktı. Günü gününe yazılan günlük, geçmişte bir kesiti anlatıyorsa anı, konuşma çizgileriyle kahramanlar alt alta sıralanmışsa tiyatro türüne girerdi. Ve diğer soruya bakıyorum. Evet, metnin türü nedir demiş. Budapeşte'nin en bilinen simgelerinden olan heykeller her köşeden karşımıza çıkıyor ve bizi selamlıyor. Budapeşte bir yer ismi, altını çiziyorum. Burada adım başı heykellerle karşılaşsak da Küçük Prens heykelinin yeri bambaşka. Tramvay hattı üzerinde bir durakta bulunuyor bu heykel. Bu sevimli kız çocuğu heykeli ilk bakışta bir erkek çocuğunu andırıyor demiş. Gezilip görülen bir yerden bahsettiğini görüyoruz. Yine gezilip görülen yerdeki dikkat çekici unsurlara yer verildiğini görüyoruz. Dolayısıyla bir yer varsa burada metnin türü ne olacaktır? Gezi yazısı olacaktır. Bundan alınmış bir kesit, haber yazısı olamaz. Biraz önce bahsetmiştik. Hikaye dediğimiz gibi e, olay örgüsü olmalı, kahramanlar olmalı idi. Gezilip görülen bir yerden bahsettiğini görüyorsak hemen gezi yazısı deriz. Ve anı geçmişteki bir döneme gitmesi, iz bırakan bir hadiseyi anlatması anı türü olduğunu gösterirdi. Böylece altıncı sınıfta karşımıza çıkacak olan metin türleri ile ilgili soru çözümü yaptık. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.